Bu adamlar böyle sahtekar, öyle sahtekar ki utanmadan FETÖ Fener'e sponsor oldu, FETÖ Fener'i ele geçirdi diye haberler yaptı. Ergün Diler'in haberleri bunlar. Bakıyorsunuz nerede pislik var? FETÖ diyenlerde. Kim FETÖ jargonuyla şeytanlaştırma yapıyorsa arkasında büyük rant elde ediyor. Fenerbahçe'yi ele geçiren hizmet hareketi değil. Baran Korkmaz'da Erdoğan çöktü. Aziz Yıldırım açıklama yapıyor, hiçbir şey söylemiyor. Aziz Yıldırım'ı hapse Erdoğan attı. Döverek sopa politikasıyla yola getirdi ve Fenerbahçe'yi ele geçirdi. Bunu herkes biliyor. 25 milyonluk Fenerbahçe taraftarı kan ağlıyor. Yalan yanlış şeylerle, iftiralarla hiç kimse bir yere varamaz. Sizin linç etmeniz gereken isim hizmet hareketi insanları değil, Fethullah Gülen değil. Ergün Diler gibi ahlaksızlar. Erdoğan gibi namussuzlar. Süfyan aldatarak sizi keriz yerine koyuyor. Ahmak yerine koyuyor. Eğer korkuyorsanız siz bilirsiniz. Biz korkmuyoruz. Biz satmıyoruz kendi ruhumuzu. Davamızı da satmıyoruz. Kişiliğimizi, kimliğimizi de satmıyoruz. Bu gazeteci bozuntuları ise her şeylerini sattı. Hiçbir ahlakları, hiçbir terbiyeleri de kalmadı. Namussuzlardı zaten, arsızlardı. Siz bilmiyordunuz arsız ve terbiyesiz olduklarını. Şimdi hepsi ortaya çıktı. Teker teker bütün arsızlıkları ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de kim? Çok yakından tanıdığınız bir isim. Hande Fırat. Kim bu kadın? CHP'li. AKP'li değil. Feysan'dan Erdoğan'a 15 Temmuz'da güya bağlanan, Erdoğan zor durumdayken yardım elini uzatan, 15 Temmuz darbesini bastıran kahraman gazeteci. Ne yapmış Hande Fırat? Yalan söylemiş. İftira atmış, masum insanları karalamış. Hala bugün şunu yazdı, utanmadı. 15 Temmuz bir terör örgütünün darbe girişimiydi. Ben de bir gazeteci olarak mesleğimin gereği gibi hareket ettim. Bugün olsa yine aynı şekilde hareket ederim. Tövbe ve istiğfar gördünüz mü? Bir gazeteci 15 Temmuz'un tiyatro olduğunu bilmiyorsa gitsin bu mesleği bıraksın.
Niagara Falls'a gelirse kendisini şelaleden aşağı atsın. Eğer bir şelale bulamıyorsa gitsin Ankara'da Gökçe'nin yaptığı kule var. Oradan aşağı atsın kendini. Boğaz Köprüsü'nden, Osman Gazi Köprüsü'nden aşağı atsın, garantili geberir. Bu kadar da aptal bir kadın. Ve evli olduğu adam Murat Vardar diye bir arkadaş, gazeteci, tanıdığımız bir arkadaş. Peki de Hande Fırat'la Serdar Akınan ortaya çıkardı. Serdar Akınan biliyorsunuz Kurtlar Vadisi dizisinde de yönetmenlik de yapmıştı. Çok başarılı bir yönetmen. Yıllardır aynı şeyleri anlatıyor. Diyor ki Hande Hanım kocası Murat Bey'le Suriye'de yağma yapıyor. Zeytinyağı fabrikalarını yağmalıyor, zeytinleri yağmalıyor. Afrin'de Suriyeli Kürtlere ait mal varlıklarına çöküyor, fabrikalara çöküyor ve fabrikaları Erdoğan'ın emriyle sınırdan geçirip Türkiye'ye getiriyor. Ne yapıyormuş gazeteci Murat'la gazeteci Hande Hanım? Suriye'de yağma talan yapıyormuş, gasp ediyormuş. IŞİD ve El Nusra militanları da koruyormuş onları. Oradaki gariban Kürtlerin malına mülküne çökmüş. Fabrikasına çökmüş, zeytinine, zeytinyağına çökmüş. Türkiye'deki zeytincileri batırmış. Ucuz zeytin getirmiş. Haram mal. Para vererek almamış ki, çalmış. Ve ülkemizde zeytin 5 liraya düşürmüş kilosu toplamak. Kimse toplamıyor. Zeytinciler kan ağlıyor Türkiye'de. Niye? Afrin zeytini ve zeytinyağı Tariş'e satılmış ve piyasayı öldürmüş. Tariş kimin elinde? Erdoğan'ın elinde. Onun bir kayyımı ve hırsızın elinde. Kim kazanmış? 3-5 tane adam zengin olmuş, karun olmuş. Ülkemizde zeytincilik batmış. Zeytinyağı sektörü batmış. 3-5 tane Erdoğan'ın çakalı, Karun'u zengin olacak diye sektör batıyor. Hande de hala gazetecilik yaptığını iddia ediyor. Vatanı milleti kurtardığını iddia ediyor. Yalan olduğunu biliyorsunuz. Hala gazetecilik yaptığını iddia edip de ekranlarda karşınıza çıkıyor. Zerre miktar utanma yok. Şeref yok, onur yok, namus yok.
Ben bunları dile getirmek zorundayım gazeteci olarak. Gazeteciliğin bu onuru var, şerefi var, namusu var. Bunları ben gazeteci saymıyorum. Bunlar fırsattan istifade kaplarını dolduran soyguncular, mafyalar, gaspçılar, çakma gazeteciler. Sedat Peker demiş. Zerre miktar ahlakı olmayan, terbiyesi olmayan adamlar. Etti mi? 2. Ergün Güler 1. Hande Fırat 2. Aslında 12'den fazla gazeteci var. Erdoğan'dan beslenen, MİT'ten, İT'ten, AKP teşkilatlarından, örtülü ödenekten beslenip de karunlaşan. Bunları tanıyorsunuz. Hepsi FETÖ diyorlar çünkü. FETÖ diyenlerin hepsi çakal, sırtlan, leş kargaları. Bu ahlaksızları deşifre etmek ne oldu? Farz oldu.